Evliliğin eşinden dönen Özge Yağız ve Gökberk Demirci cephesinde yeni gelişmeler yaşanıyor. Özge Yağız geçtiğimiz günlerden Baba dizisindeki partneri Hakan Kurtaş ile yer aldığı fotoğrafını sosyal medyadan paylaşarak yeni bir aşk mı yaşanıyor dedikodularıyla magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Manidar olarak yorumlanan bu karenin ardından güzel oyuncunun eski sevgilisi Gökberk Demirci'den de nispet niteliğinde bir paylaşım geldi. Yakışıklı oyuncu, gizemli bir güzel ile yer aldığı bir paylaşım yaparak hayranlarını hem şaşırttı hem meraklandırdı. İşte çok konuşulan o paylaşımlar, Özge Yağız ve Gökberk Demirci sosyal medya paylaşımlarıyla adeta birbirlerine nispet yapıyor dedirtiyor. Ani biten bu aşkın kahramanlarından Özge Yağız, şimdilerde Show T V'de yayınlanan Baba dizisinde Büşra karakteriyle boy gösterirken, eski sevgilisi Gökberk Demirci ise Yemin dizisinde başrol olarak ekranlarda yer alıyor. Baba dizisinde Büşra'yı canlandıran Özge Yağız'ın adı yine aynı dizide rol alan partneri Hakan Kurtaş ile aşk dedikodularına karışmıştı. Magazin gündemini çalkalayan bu haberin doğru olup olmadığı netlik kazanmasa da Özge Yağız'ın eski sevgilisi Gökberk Demirci'den bir nevi nispet niteliğinde bir paylaşım geldi. Yemin dizisinde Emir'i canlandıran başrol oyuncusu Gökberk Demirci evliliğin eşinden döndüğü Özge Yağız'ı adeta kıskandıracak türden bir paylaşım yaparak sevenlerini hem şaşırttı hem meraklandırdı. Gökberk Demirci, Instagram storiesinden sunduğu yeni fotoğrafında gizemli bir güzel ile olan bir pozunu paylaştı. Ünlü ismin bu yeni karesi bazı sosyal medya kullanıcıları tarafından çok manidar bulundu. Bazı sosyal medya kullanıcıları yeni bir aşk mı var sorusunu sorarken gizemli güzelin kim olduğu merak konusu oldu.